Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asalet Çalışkan. Bugün sizlerle arkadaşlar atkı çalışması yapacağız. Şöyle atkımızda çok fazla detay yok. Ee, şurada bir e, yer çalışması yaptık. Delik çalışması yaptık. Atkımızın kullanımını kolaylaştırmak için şöyle bebeğimizin boynuna geçirdikten sonra arkadaşlar buradaki delikten bu ucumuzu geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Böylelikle bebeğimizi çok rahat kullanımını sağlayabiliyoruz. Boynuna dolamaya veya bağlamaya gerek yok. Şöyle görünüş olarak da çok güzel. Ben sade bir çalışma yaptım. Sizler süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, takım olarak çalıştım şöyle. Yanında beremiz de var. Beremizi tarifini açıklama kısmını ekleyeceğim arkadaşlar. Şu kısmı kulaksız halini daha önce çalıştım. E, kulaklı tarifi de yani şöyle ekran resmi de alabilirsiniz. Dilerseniz başka kanallarda da yapılışı var mı diye bir bakabilirsiniz. Alt kısmını ilikli yaptım. Eğer çok isterseniz kanalımda da tarifini paylaşabilirim arkadaşlar. Evet, ama bugün sizlerle bu güzel atkı modelini çalışacağız. Ben iki renkte yaptım. Tek renk veya sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. İpim kartopu ee, arkadaşlar. Şu yeşil ipim kartopu Aksoft, krem rengi ipim. Yine kartopuya yanak olması lazımdı. Şu an tamamen aklımdan <laughs> çıktı. İkisinde de bu ton var ama e, tığım üç numara e, arkadaşlar. Yani bir iki yaş için gayet uygun uzunlukta oldu bir atkımız. Toplamda yarım yumak yeşil, yarım yumak da krem rengimiz gitti. Yapılışı çok kolay, tamamen trabzanlardan oluşuyor. Şimdi hazırsanız yapımına başlayalım. Evet, şöyle hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. İpim bu. Sizler başka markaların bebek iplerini de kullanabilirsiniz. Ben bu rengi bu markada bulduğum için bunu kullanacağım. Tığım iki buçuk numara ve örmeye başlayacağız arkadaşlar. Zincirimizi çekerek örmeye başlayalım. Toplamda otuz iki tane zincir çekiyoruz.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. otuz iki tane zincirimi çektim. Şimdi tığıma ipimi doluyorum arkadaşlar. İki tane zincir atlayıp üçüncüye batıyorum. İki defa da işliyoruz. Bir, iki. Yine doluyorum. Yandaki zincire batıyorum. İki defa daha işliyoruz. Bir, iki. Yanındaki zincire batıyorum. Bir, iki. Bu şekilde ikili trabzan örüyoruz. Toplam zincir sayımız kadar e, zincir sayımızdan pardon iki eksik olacak. Çünkü iki tane zincirimizi atlayıp devam ediyoruz. Bu şekilde bütün zincirlere ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Başlangıç zincirinizi büyütürseniz e, atkımızın eni de büyümüş olur arkadaşlar. E, şimdi böyle iki üç yaş çocuklar için e, hatta yani dört beş yaş için de ideal bir eni var şu anki başladığımız atkının, ama daha büyük yaş grupları için bir beş on zincir daha fazladan çekebilirsiniz. Tamamen sizin kendi isteğiniz doğrultusunda yapabilirsiniz arkadaşlar. Yetişkinler için e, tabii bunun bir iki katı kadar çekilmesi gerekir. Sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi burada bir iki zincir yapıp dönüyorum. En son yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Tığıma yine ipimi dolamıştım. Yine ikili trabzanla devam ediyorum. Her trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan örüyorum. Dönüşlerde iki zincir çekerek dönüyoruz arkadaşlar. Onun dışında böyle dümdüz trabzanlarımızı öreceğiz. Devam edelim. Arttırma eksiltme yapmıyoruz.
Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi ben şöyle göstereceğim arkadaşlar. Şurada başlamıştım daha önce. Toplamda şöyle ön yüzünden bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz sıra ördükten sonra arkadaşlar şöyle yapacağım. Şimdi döndüm, iki zincirimi çekmiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane trabzanımı ördüm. Şimdi, şimdi on tane de buradan ayırmamız gerek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aradaki trabzanlarımız kadar zincir çekmemiz gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, on, yirmi, on da orada otuz. on tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciye batıyorum. İkili trabzanımı örüyorum. Ve devam ediyorum. Diğerlerine de ikili trabzanlarımı örüyorum. İki tane, iki tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yine on tane trabzanımı örüyorum. Geldim boşluk yere. Buradaki boşluğun içerisine toplamda on tane ikili trabzan örüyorum. Yani sayımızı geri otuza tamamlayacağım.
Şimdi burada geçtim. Diğer on taneyi de örüyorum. Daha sonra elimle düzelteceğim. Sıra sonumu getirdikten sonra kelebeğimiz geldi. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şekilde tamamladık. Boşluk yerimizi de. Bu kısımda ben ikinci rengime geçeceğim. Sizler düz de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Şimdi şurada ikinci rengime geçişimi yapacağım. Yeşil ipimi kestim. Diğer rengimden şöyle bir zincir atıyorum. Yeşil ipimi de burada sıkıyorum. Geçirdim. Bir, iki zincirimi çektim ve döndüm. Şimdi şu kısa iplerimi beraber yürüteceğim biraz. Yine aynı ikili trabzan şeklinde öreceğim. Bu krem rengi kısmını ördüğüm yeri de kaç sıra ördüm sizinle hemen paylaşacağım arkadaşlar. Kızım biraz hasta. Arada onun öksürük sesleri gelebiliyor. Kusura bakmayın. Bakın böyle diğer rengimize geçmiş olduk. Şurada ve burada kısa ipler var. Onları en son temizleyeceğiz. Ben bu rengimi de öreyim. Yeterli istediğim uzunluğa gelene kadar size hemen kaç sıra ördüğümü paylaşacağım. Evet arkadaşlar, ben ikinci rengimi de işledim. Hemen sayalım kaç sıra olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, otuz beş. Toplam otuz beş sıra olmuş. İpimi kestim. Şimdi burada tekrar ana rengime bağlayacağım.
Bir, iki zincir çektim. Dibine batıyorum. İkili trabzanımı örüyorum. Kısa iplerimi birlikte yürütüyorum. Evet, sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımı örüp geliyoruz. Evet, geldim. Dönüyorum şimdi arkadaşlar. Tekrar ikili trabzanlarımı öreceğim. Şimdi on tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç, dört. Çok özür diliyorum. <laughs> Şurada, bu, burada burayla karşı karıştırdım. Ee, tamamını örüyorum. İkili trabzanları on tane değil, tamamını ikili trabzan örüyorum. Şimdi şöyle bekleteceğim. Tamamını ikili trabzan öreceğiz arkadaşlar. Burada kaç sıra yaptıysam, yani şu kısımda kaç sıra yaptıysak bu kısımda da o kadar sıra yapacağım arkadaşlar. Ve atkımız hazır olacak. İsterseniz eğer burada püskül çalışması da yapabiliriz. Evet, atkımız bitti arkadaşlar. Şöyle ben bu atkımı sipariş olarak yapmıştım. Müşterim süsleme istemedi. Şöyle bir bere hazırladım. Beremize kar tanesi gibi bir süsleme yaptım. O yüzden atkımı sade bıraktım ama sizler e, dilediğiniz gibi süslemeler de yapabilirsiniz. Hemen nasıl kullanacağız onu da göstereyim. Şu ucunu burada açtığımız delikten şöyle geçiriyoruz arkadaşlar. Atkıyı herhangi bir bağlama veya dolamaya gerek kalmıyor o zaman. Kullanımı da çok rahat oluyor. Bu şekilde.
Bence bebekler için en rahat kullanımdaki model arkadaşlar. Şöyle e, beremi de göstereyim size. Böyle bir takım oluşturdum. Sizler de takım oluşturabilirsiniz. Kanalımda e, berenin üst kısmının yapılışı var arkadaşlar. Tavşanlı bere olarak paylaşmıştım. E, sadece üstüne tavşan süslemesi yerine ben kar tanesi yaptım. Şöyle alttan da düğmeli, bir buradan bir de buradan düğmeleyebilecek şekilde yaptım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.